Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Musa Savaş. Hepsi o kadar.
9. e-Safe zirvesini düzenlediniz. Bu etkinliğin düzenlerken temelde amacınız neydi? Amacınıza ulaşabildiniz mi? Günün sonunda neler hissediyorsunuz?
Biz eSafe'e bir anlık heves olarak hiç bakmadık. Hep uzun soluklu baktık. En başında 9 yıl önce kurgularken de sürekliliği nasıl sağlarız? Bu işi nasıl yıllara matuf bir hale getirebiliriz? Nasıl kurumsallaştırabiliriz? Hep onun için kafa yorduk. Şükürler olsun 9.'yu yaptık ve 9.'da biz eSafe'i 2.0'a güncelledik. Biz içine farklı etkinlikler koyduk. CTF'inden eğitimine, sunumlarından panellerine ve bu yıl ilk defa da ödülleri düzenledik. e-safe Yılın Siber Güvenliği, bunlar 2024 ödülleri. İnşallah ilerleyen dönemde ödüllerde 9.'yu, Siber Güvenlik Zirvesi'nde de 18.'yi görmek nasip olur hepimize. Biz bunu sağlamanın peşindeyiz.
Katılımcılar arasında çok fazla genç dinleyici vardı, genç katılımcı vardı. Bunu gençleri teşvik eden unsurlar sizce neydi? Motivasyonlarını nereden alıyor olabilirler?
Netice itibariyle gençler motivasyonunu nereden alır? Gençlerin hayal dünyası geniştir, umutları çok yüksektir. Dolayısıyla da hele bir de gizem çözmeye, gizemlerle uğraşmaya meraklıysa bir insan, biraz da teknolojik altyapısı varsa siber güvenlik onun için vazgeçilmez bir seçenek haline geliyor. O seçenek haline gelince de bugün hangi arama motoruna siber güvenlikle ilgili ne yazarsanız yazın bir şekilde eSafe'e yolunuz düşüyor.
Peki ödülleri verirken ne hissettiniz? Yani verdiğiniz insanların başarısı size ne hissettirdi? e-safe sayesinde elde ettikleri birer başarı oldu, birincilikleri oldu, başka ödüller de aldılar. Panelistlerin yaptığı konuşmalar, diğer eğitimler, eş zamanlı çalışmalar oldu. Bu konular hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Şöyle söyleyeyim, öncelikle biz mutlu oluyoruz. Sebebi şu, bir sektörün 6 tane paydaşı vardır. 6 paydaş kimdir? İşte kullananlar, tüketiciler yani, üreticiler, ikincisi üreticiler, üçüncüsü şeydir, sektörün akademileri, üniversiteleri, dördüncüsü sektörün medyası, beşincisi sektörün STK'ları, altıncısı da sektörün kamu otoritesi. Biz e-safe olarak siber güvenlik sektörünün platformu olma düşüncesiyle yola çıktık ve bu altı şeyi, nedir o altı paydaşı burada bir araya getiriyoruz. Çünkü bir sektör paydaşları kendi aralarında ne kadar iyi haberleşip Ne kadar iyi koordine olabiliyorsa o sektör o kadar hızlı büyür. Bu paydaşların en büyük problemi de her zaman birbirleriyle iletişim problemi oluyor. Biz iletişim yapmaları için, yeni ilişkiler kurabilmeleri için bir araya getiriyoruz, platform sağlıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir etkinlikti. Çok iyi panelistler vardı. Ödül alan öğrenciler, ödül alan diğer firmalar da gerçekten bence hak ettiler. Kıyasıya bir rekabet vardı. Ben de çok şey öğrendim bu etkinlikte. Bu yüzden ben de size teşekkür ediyorum. Röportajınız için de teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.